Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem görüntülerim var. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip beğenmeyi unutmayın. Evet, şimdi size Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem görüntüler getirdim. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu biliyorsunuz muhteşem firmaların reklam yüzü oluyor ve reklam yüzü olduğu andan şirket büyük dünya dışına çıkmaya bile başlıyor. Bunu artık bakım sayından da görmek oluyor. Muhteşem reklamın firmasını yaptığı andan reytingler toplayan şirket Sıla Türkoğlu'na devamlı muhteşem reklamlar çekiliyor. Bu yüzden size şimdi yeni